Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Yeni bir videoya da hoş geldiniz. Bu arkadaş ne yapıyor böyle? Herhalde kill kasmaya çalışıyor. Ee, bakalım bir kere daha keser zaten çıkarım. Yok abi yok ya, olmaz. Bu arada arkadaşlar e, CraftRise'ın lobileri de güncellendi, onu da söyleyeyim. Bir de yeni modlar geliyor Bedwars'a. Allah'ın izniyle sanırım benim anladığım kadarıyla şans blokları diye. Yeni modlar herhalde ekleniyor. Ya ama daha girilmiyor diye biliyorum. Bakalım bir sıfır oyuncaktır diye. Aynen, daha girilmiyor. Evet, bugünkü bahsedeceğimiz bazı konular var. Bu arada e, bir dakika. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Maçımıza e, devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün biliyorsunuz ki Ramazan ayımız yaklaştı. Ramazan ayı gelmek üzere. Ramazan ayında e, Allah'ın izniyle güzel etkinlikler planlıyoruz. Yapabilirsek tabii ki de. E, Ramazan'da boyunca mesela böyle yayın veya her hafta sonu cuma, cumartesi, pazar gibi yayın açabiliriz veya her gün, amacımız tabii ki de şu anda her gün veya işte sadece o günlerde açmak arkadaşlar. Onun dolayı kanalımızı takip edip e, abone olmayı unutmayın. Ne kadar fazla abonemiz artarsa yayınları yapma şevkimiz de o kadar artar. Evet. Bu arada arkadaşlar e, bu peki de ben yaptım yani biraz e, yani karma bir pek. Pekleri böyle birkaç tane peki böyle birbirine karıştırıp yaptım. Hmm, birkaç tane böyle peki birbirine karıştırarak yaptım. Kendim için yaptığım bir pek bu. Ee, ama eğer bu videoya böyle bir yirmi like gelirse, yirmi like veya on beş like gelirse e, bu peki paylaşabilirim. Eğer beğendiyseniz siz de. Dediğim gibi arkadaşlar Ramazan yayınlarımıza katılmayı unutmayın. Dediğim gibi çok güzel etkinliklerimiz olacak Allah'ın izniyle. Bismillah. İşte biz Rekt'in adam gibi adamız abi. Biz çok güzel rekt atıyoruz. Hemen şuradan gidelim. Ee, Ramazan programlarımıza katılırsanız çok seviniriz Ramazan'da. Yani tabii ki de Ramazan'da baya güzel etkinliklerimiz Allah'ın izniyle olacak. Yani etkinlik dediğimiz de yayın yani. Yayın açıp Allah'ın izniyle her gün yayın açıp oynamaya çalışacağız. Sizlerle beraber yapmaya çalışacağız ve Ramazan ayı içerisinde otuz gün içerisinde de iki yüz abone olmak istiyorum arkadaşlar. Olmak istiyoruz Kerem Reis de ben de. Çünkü şu anda kaç aboneyiz? üç yüz. Ya pardon, ne üç yüz? yüz elli aboneyiz. Aman dur. Oy, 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 oy. Son anda, son anda, son anda, son anda. Bu arada birazcık daha kısalım. Allah gittik.
Evet, dediğim gibi. Öyle işte. Evet arkadaşlar, dediğim gibi yani e, Ramazan'da güzel etkinliklerle Allah'ın izniyle e, geleceğiz. Güzel yayınlarımız Allah'ın izniyle olacak. Ramazan geldiği için de ayrıca çok mutlu ve huzurlu hissediyorum. Ee, evet yani öyle. <laughs> Kısacası. İnşallah Ramazan'ın huzurunu hepimiz yaşayalım arkadaşlar. Sizler de daha yani sizlerle beraber İnşallah sizler de yaşarsınız yani. Şimdi şuradan buraya uçsak. Hayır. Ramazan'ın yani Ramazan'ı seviyorum arkadaşlar, yani seviyorum. Güzel ay. Evet arkadaşlar, yani dediğim gibi o şekilde. Sizler de inşallah gelirsiniz. Kerem Reis e, ve ben güzel yayınlar açacağız kanalımızda. E, Kerem, e, Kerem Reis'le beraber. Evet. Hemen şöyle gidelim. Hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Allah yani. <laughs> Niye düşüp duruyorum ya? Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar dediğimiz gibi Ramazan ayı boyunca yayınlarımızı kaçırmayın. Çok güzel yayınlarımız olacak. Ya arkadaşlar kusura bakmayın, bayağı bir düştüm ama bu sefer farklı yolu takip edeceğim. Ee, yani e, katılın abi yayınlarımıza. Bizi bir orada bir Ramazan ayı boyunca açtığımız yayınlarda bir elli abone olursak biz on beş gün içerisinde elli, elli yani elli abone değildik de yani elli abone, yani nasıl diyeyim, yetmiş aboneden böyle bir yüz yirmi abone kadar olduk yani. Ee, elli aboneden fazla on beş gün on beş tatilde bayağı bir elliden fazla abone kazandık. Ee, ondan dolayı yani yani otuz günde de belki daha fazlasını bile yapabiliriz Allah'ın izniyle. Ee, yani iki yüz yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar veya üç, üç yüz elli falan. iki yüz abonede de yeni pek çıkarmayı düşünüyoruz. Bu arada buradan da aha dur Allah dur ya bir dakika. Yeter yeter ya. Bu ne böyle adamlar kesip kesip duruyor. Arkadaşlar biraz videoya odaklandığım için ee, böyle çok fazla oynayamıyorum. Kusura bakmayın. Ve dahi birazcık da hastayım. Ben Ali Reis bu arada arkadaşlar. Allah ya yeter artık ya.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz maçımıza. Kaldığımız yerden. Hemen şuradan alalım bütün itemlerimizi, itemlerimizi hepsini alalım. Bu arkadaşlar bayağı güzel şeylerden bahsettik. O yüzden bu maçı winle taçlandırmak istiyorum. Allah'ın izniyle. Koruma mı bassam? Korumayı nerede basayım? Oradan basayım. Bir tek sarı kalmış. Sarı şimdi bayağı da bir gelişti. Sarıya yakalanmadan bir yerle ortayı toplasak aslında olabilir. Hemen. Aha, sarı geliyor. Başka çaremiz yok. Yok, kaçacak, kaçacağız yani. Hemen şuradan hemen abi hızlıca hızlıca koruma bas. Şunu at. Şuradan bir elmas kılıç. Oh be. <laughs> Bir rahatladım. Şuradan da bir tane tuzak bassak adam geldiği anda. Gerçi adam geliyor mu ya? Yok, adam gelmiyor. Neyse olsun. Evet. Arkadaşımızı keselim. Yapabilirsek tabii ki de. Oradan gidince ne olacak yani? Onu ben çaktırmadan şöyle bir şey yapsam belki olur. Ama şöyle iyi yükselmesi ve herhalde benim yoldan geçecek. Ya abi olma, <laughs> olamaz böyle bir şey ya. Neyse olsun. Şuradaki de gelsin. Hemen şuradan. Yok, boş ver abi, boş ver. En kötü ihtimal şu hızlı iksirini içip kaçarım. Abi neden altı tane falan gelmedi? Bir set çekerdik en kötü ya. Abicim benim. Bir keskinlik, bir koruma gider herhalde ya. İşte iki adet bir koruma bastım. Nasıl olsa elmas kılıcım var ama olsun. Koruma birimiz var. Koruma ikiyi bas. Kılıcı basamıyorum. Dur. Çılgın madenci basak bari.
Şuradan hemen görünmezlik al. İki adet hız alalım. Şunu şuraya al abi. Bunu buraya al. Bunu da buraya al. Bakayım, hız iksiri, görünmezlik, hız hız. Tamam. Evet. Şimdi buradan hız. Görünmezlik. Allah'ım. Ya yeter ya. <laughs> Yeter ya. Neyse arkadaşlar, maçta ikinci olmuşuz. Ee, çok da fazla, biraz dediğim gibi hastayım. Arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.